Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sefer Pixel 3'de oynayacağız. Bu sefer tabletten çekiyorum. İlk defa girenler için ben Kerem. Yükleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar, sizin için bir şey çizeceğim ama buna sakın dur dur sakını geç abi, geç. Arkadaşlar durun şimdi. Durun ya. Arap çölü haritasında dört düşmanı yen. İşte arkadaşlar, yine başlıyoruz. Maceradan maceraya alıp. Bugün sizin dur. Arkadaşlar. Arap çölü mü diyordu, yorumlara yazın. Şaka şaka yazmayın, Arap çölü diyormuş. Tabletten oynadığım için. Yani arkadaşlar duymayanlar için, ilk defa gelenler için ben Kerem. Duymayanlar için söylüyorum. Duyanlar için değil. Arkadaşlar, kim öldürdü lan, sayılmaz. Bu sayılabilir. Hayır, bu da sayılmaz. Arkadaşlar, lütfen bana yardımcı olabilir misiniz? Bir. İki. Gel lan buraya. Oğlum kaçma. Cephanelik bitti. Heh. Üç. Hadi hadi hadi. Hadi. Hayır ya. 4 4 olacaktı. Hadi hadi. Hayır, sayılmadı, neyse. Ben arkadaşlar o görevi yapıp geleceğim. Arkadaşlar, o kadar da çok az kalmış yani, gel sizinle yapalım.
Gel. Hadi bakalım. Sen geç adamım, geç. Ben sana ne yapacağımı çok biliyorum. Siz geçin mi? Kardeşim. Arkadaşlar, çıkıyoruz. Çıkıyoruz bakalım. Yippi. Yes, yes. Yes, yes. Sonunda. <laughs> Oğlum. Aldık. Ne? Az önce bir şey oldu. Dur. Lan ne oluyor? Aha. Hayır. Ama keskin nişancı. Arkadaşlar, yani biraz telefondan çekiyorum bu sefer. Tabletimden çekiyorum. Arkadaşlar, tabii çok eski. Sizin için bunu satın alacağım. Hemen şöyle gidelim. Gidelim. Gidelim bebeğim. Arkadaşlar. Davul çal, davul çal. Hadi dostluk davul çal. Hiç uğramaya gerek yok. Reddedildi. Süper mıknatıs bebeğim. Arkadaşlar, fark olmuş olabilir. Tabletimden oynuyorum. Beni bak. Bu sefer de duymayanlar için, ilk defa gelenler için ben Kerem. Arkadaşlar neyse, şimdi serbest kumamızı. Takımla 3 maç oyna. 4 görev bekliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Korsa Ulusal Park. Gidiyoruz hemen. Umarım yani bir şey olmaz.
Arkadaşlar evet, sizin için ortaya çıkarayım mı? Abone olanlar, like atanlar olsun. Çıkardım. Nerede kardeşim? Buradaymış. Anam, anam, av, ouch. Yup, adam, adam, ouch. Arkadaşlar gidiyoruz. Bakalım. Sakin kardeşim. Senin arabanı görmek istemiyorum. Arkadaşlar çok hızlı basacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu araba çok hızlı gidiyor. Dur dur. Vay vay, buraları koymayı unutmuşlar. Arkadaşlar yarış yapıyoruz. Arkadaşlar sizinle yarışayım mı? Gelin de yarışalım. Aa! Kardeşim yavaş oğlum yavaş. Biraz arabayı yavaş sürsen tam olacak. Ama bir dikkat etmediğin yok ya arkadaşlar, değil mi? Arabayı sürerken yanlış bir şey yaptı ve kazanan ben oldum. Yine manyak adamı gördüm. Kaçın arkadaşlar, bu bizi parçalar. Arkadaşlar kaçalım hemen. Arkadaşlar bu kimin arabası? Bana benziyor. Şöyle gidelim. Anam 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 anam. Durun. Bu sahneyi birlikte izliyoruz. Bu kim? Bu kim arkadaşlar? Bu kim? Aa, sen neden ediyorum? Al bakalım buraya pislik. Sen de kimsin? Ben tanımadığım kişilerle görüşmem. Konser alanı mı?
Arkadaşlar. Ve 40 TL'miz oldu. 40 TL ya ne yapalım? Arabayı kullan bu arada. Bu arada en sevdiğim araba bu. Başka da yok. Sensiz. Arkadaşlar. Size bir oyun anlatabilirim. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz da. Arkadaşlar. Hop hadi bakalım. Arkadaşlar. Anam kaza. Arkadaşlar oyunumuzun ismi şu. Kaza yaparsan ölürsün. Evet. Kaza yaparsan ölürsün. Evet, bu nasıl bir gerçekçi olabilir? Ama ben hiç kaza yapmadan oyunu bitireceğim. Ben bunu dün oynamıştım. Takipçilerimle. Oyunda takipçim var yani ama İngilizce konuşuyorlar. Ben de onlarla birlikte dün İngilizce konuştum. Size isterseniz öğreteyim mi bilmeyenler için? Hello, what's your name? My name is Kerem. Hello. Dragons, mesela Dragon, Golden. Mesela Hungry Lamo. Öyle bir oyun var ama siz oynamayın. Büyükler oynayabilir. Ben anam. Ben de anam. Ah. Canım acıdı ama. Anam. Beni oğlum niye götürüyorsun hastaneye? Adamlar park etmiş. Ben park etmeyeyim. Niye mi? Kolay yöntemi bulabilirim. Aslında direkt dur. Aha, burası işte aradığım yer. Burayı yıllardır arıyordum ve hala bakmıyorum. Bu arada arabamı değil mi? Kimse çalmasın. Yoksa onun hilal gücü. Hayır, hayır. Hayır, sen çalacaksın. Seni öldüreceğim. Arabanı da parçalayayım bari. Püskül. Püskül. Bir de şuna bomba atayım Ezgi'ye. <laughs> Oğlum güleceğim yoktu baksana. Benim arabam efsanevi, seninki ise sıradan, hatta sıradan da geçiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Vallahi mi? Çok komik bence. Başlığının ismini Kerem Komik Anlar ya.
Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Bu arada beni kırmamak için bir abone olun. Buradan aşağı atlamam için bir abone olun. Bir like atın. Dur. Attınız mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Değil mi, araba yıkılmadı şükür. Anam dur, bozuldu araba. Tamire götüreceğim arabayı bugün. Bugün arabayı tamire götüreceğim. Tamire götür. <laughs> Niye arabamı boşalttım? <laughs> Ya. <laughs> Niye attım arabamı? <laughs> Şimdi git. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım bu arada. Boğazım ağrıyor. O yüzden öksürdüm. Yum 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 yum. Bu araba benim bir kere benim. Şaşkınlar. Ne? Ne yaptınız siz? Arabaya. Oğlum bak buna binilmez. Oğlum ya bana çok güzel bir araba lazım. Kendi arabamı kullanmayacağım bu sefer. Aynı silah dostluk kilise tılsım. Arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi? Bana çabuk bir çözüm verin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Verdiyseniz başlıyoruz. Burada bir motor var. Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı hı hı. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu tipi de çözeceğim. Bakın arkadaşlar bu kim? Bu kim?
Bu. Bu. Kim? Gördünüz mü? Bu kim? Oğlum bu kim? Bu ne? Ödül yazayım buna. O yüzden de en sevdiğim oyun. Ana! Ödül. Arkadaşlar biraz kötü yazıyorum ama dalga geçmeyin. Dur şunu bu arada buraya alayım. Ödül. Ağaç. Mesela bu ne? Burada oturalım mı arkadaşlar? Bir gece. Kalalım mı isterseniz? Aa, bu ne? Burası neresi? Burayı ilk defa görüyorum konseri. Sen dinlemek gene. Vay şapşal vay, seni hatırlamaya başladım. Arkadaşlar, arabam gitti, şimdi yeni araba alacağım. Bu ara arabacı nerede? Ben çok yakındaymışım gerçi. Çabuk o zaman, benim peşimdeler. Çabuk saklanmam lazım. Bana like atarsanız saklanacak bir yer bulacağım. Ama beni görüyorlar. Görünmemek için haritaya da bakabilirler. Tabii ki. Gidiyoruz arkadaşlar. Şunu koyalım da gelmesinler. Hiç kimse gelemez. Bakın arkadaşlar, GVT Pro. İsmi bu. Ben GVT Pro'yum. Gerçi Pro değilim de az Pro'yum. Ama az Pro da olsa gene sayılır. Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar yoruma yazın. Bir gün adamların herkesi yok edip ve sinirlendirip hayır sinirlendirip yapalım mı, yoruma yazın. Hayır derseniz yapmayacağım ama evet derseniz yapacağım. Çünkü benim hep dikkatimi bozuyorlar. Bence evet. Oyları bekliyorum. Bence evet değil. Çünkü o zaman hemen intikamımı alacağım. Korkuyorum arkadaşlar. Hop. Korkuyorum. Öp ben. Vurmadım. Şükür de. Bismillah. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar videonun bitmesine az kaldı. Bu ne derseniz ne? Söyleyeyim mi? Zıplangaç. Bam. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Neresiydi orası? Neresiydi? Burası olmadı. Arkadaşlar. Dur, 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 dur. Arkadaşlar. Bu ne gördük? Işınlayıcı. Ev bu zaten biliyoruz. Arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay.